Altın için hem ons bazında hem gram bazında hedeflerin değişti mi? Yine senden de aynı şekilde rica edelim.
Şimdi e,
Son, şu an ne yaşıyoruz altında biz?
evet, bir, bir de şu noktada ben şöyle bir şey biliyorum. Tabii ben bizim e, ya her konuda olduğu gibi e, aslında aracı kurumlar içinde, yani Türkiye şöyle bir değerlendirdiğimizde bizim sektör içinde çok kaliteli insanlar var. E, çok çalışkan insanlar var. E, eksiklerimiz de var. Yani hepimizin, bizlerin de işte sektöründe falan. Yani onun için böyle e, bir şeyi tahmin etmekle ilgili de benim bir sıkıntım yok. Sadece aslında bir şeyi tahmin etmek, mesela benim çok arkadaşlarım var. Ya işte şu hisse senedini şöyle olacaktı falan, keşke alsaydık. E altın ne oldu ki işte iki bin yedi yüzdü şimdi üç bin yüz. E kardeşim orada bir dolar bazlı senin dört yüz doların var. Yani hani hem getiriyi bazen beğenmiyoruz hem de bazen ya ben demiştim ama tamam, şimdi buradaki nokta şu. Bu işleri bilmek ayrı bir şey. Tahmin de edebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama işte tuşa basmak, o pozisyonu almak. Yani sizin elinizde şimdi sekiz milyarlık portföy verilsin. Şimdi ben diyorum ama iki bin altı yüzden üç bin yüze, siz orada üç bin yüzden altına aldığınızda iki bin dokuz yüz elliye geldiğinde o el ayak titremesini de çok iyi yaşadığımız dönemler oldu bizim yani hem bizlerin hem piyasada. Onun için yani bu işler konuşulduğu kadar da kolay değil. Bunu da lütfen herkes e, ya biz burada bir şey söylediğimizde beş kere düşünüp bir kere söylüyoruz. E, ama altınla ilgili şöyle bir şey ben çok iyi hatırlıyorum yani Kasım'da kestiremiyorum dedim. Neden? Yani neden yükselebileceğini kestiremiyorum. Ama iki bin altı yüz özellikle iki bin yedi yüzün üstüne geçerse e, ortaya çıkacak senaryolar içerisinde bunu düşünerek neden olabileceğini bulabiliriz diye. Netice itibariyle yılbaşı geldiğinde şeyi anladım ben. Yani Trump e, düşük faiz istiyor, düşük petrol fiyatı istiyor, düşük bir dolar değeri istiyor. Onun için biri bir sıfır ikilere gelen paritede de herkes artık birin altına gelir falan gibi bir şey oldu ama yani o böyle yön bir tarafa doğru gidiyor diye mesela şu anda ben ons altın dört bin beş yüz dolar olacak diyenler var. Bana tarih söylesinler. Yani dört bin beş yüz dolar şu tarihte olacak desinler ya da şu tarih aralığında. Ben yine gidip e, eğer doğru çıkarsa saygımı, sevgimi gösteririm. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir yöne doğru bir şey gittiğinde işte parite şuraya gelecek. Yani onu iyi analiz etmek lazım. Neyse çok uzatmayayım. Dolayısıyla burada da elinde bir altın rezervi var. İşte haberler geliyor, yok İngiltere'den taşınıyor, yok şuradan altın gidiyor falan. E adam rezervin üstündeki altın fiyatı değeri onu bir noktada hani borçluluğu üzerinden bir yere taşıyor.
Diğer bütün fiyatlamalarda düşük kalırsa kendi planları içerisinde bir avantaj sağlayacak. Yani bu çok net bir şey. Ha, biz önce böyle mi düşünüyor anlamadığımız için teknik seviyeler üzerinden gittik. Ama şimdi diyorum ki mesela daha da şeyim, e, yani iki bin dokuz yüz elli dolar çizgisi var. Yani buranın aşağısı gelmiş, dokunmuş oraya birkaç kez. Buranın üstünde kaldığı sürece en azından bizim düşündüğümüz üç bin üç yüz üç bin beş yüz dolar aralığını gidebilir. Daha yukarıya gider mi? Bunu hangi tarihte gider? Ya da üç bin üç yüze değer, oradan üç bine gelir mi falan. Bunları hani birinci çeyrek şöyle kapatır, ikinci çeyrek böyle olur. Mehmet Ali abi bu işte efsanedir. Ama hani benim öyle bir mesela yeteneğim yok. Bana kalırsa benim düşündüğümden çok daha hızlı geldi altın buralara. Onu da söyleyeyim. Hani ben bunu mesela Eylül, Ekim gibi beklerim. Yıl sonunda gelirdi. Ama Trump da beklenenden çok daha agresif geldi piyasaya. Onun için altın pozisyonu iki bin dokuz yüz elli kırılmadıkça taşımak lazım. Bir hedeftir yıl içerisinde üç bin üç yüz üç bin beş yüz geldiğinde veya diyelim ki siz iki bin beş yüz dolardan iki bin iki yüz dolardan bir altın taşıyorsunuz. üç bin yüz dolara gelmiş. Siz ev almak istiyorsunuz. Ya ben o zaman mesela burada işte yüzde on daha marj yakalayacağım diye satarsanız evinizi alırsınız, oturursunuz, devam edersiniz. Örnek verdim. Arsa bir, bir varlık almak istiyorsanız da bu marj da iyidir. Ama altında trade edenler için, altında birikimi olanlar için, mesela kuyumcular falan beni çok iyi anlar. Onlar hep ton bazlı altını arttırmaya çalışır ya da kilo bazlı, böyle bir sermayeleri vardır. Yani burada hala fırsat devam ediyor. E, dolayısıyla geri çekilmeler, yani belki işte üç bin yüz elli şimdi sıkıntılı bir yeri, belki tekrar üç bine geleceğiz. İşte iki bin dokuz yüz elli, iki bin dokuz yüz seksene geleceğiz. Ama bu aralığı yani iki bin dokuz yüz elli ile üç bin yüz elli e, kullanmamız lazım. üç bin yüz elli de geçerse yine yüz yüz elli dolarlık bir marjını çok hızlı bir şekilde alabilir. Böyle bir özet yapayım ben. Ondan sonra hani isteyen altın düşer desin, isteyen iki bin dokuz yüz elliyi kırarsa ve altında kalırsa da bütün bu söylediklerimin dışında ya anladığımız ya anlamadığımız bir şey olmuş olması lazım. Yine dünyada aynı Kasım ayında olduğu gibi. Onu da ayrıca bulmaya çalışmamız gerekiyor.
E, gram için bizimle öngörünü paylaşmak ister misin?
Ha.
Sonra hisselere geçelim hızlı çünkü vaktimiz de azalıyor. Var mı gram için bir öngörün?
Çok hızlı şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Zaten ons altın analizi yaptık. İşte biliyorsunuz, e, onsu alıyorsunuz otuz bir nokta bire bölüyorsunuz, kurla çarpıyorsunuz. Gram altın fiyatı çıkıyor. Dolayısıyla şimdi bir kur hedefiniz olması lazım. Yıl sonu veya bir zirve ise. Ya ben daha önce kırklar civarı düşünüyordum. Ama şimdi son gelişmeler sonrası bir, bir buçuk lira. Hani yine işler, bu ekonomik program devam ediyorsa kırk bir kırk iki diyelim oraya. Biz geçen gün üç bin üç yüz dolar ons kırk lira e, kur hesap ettiğimizde dört bin iki yüz elli liraya geliyordu kabaca şey gram altın. Demek ki dört bin iki yüz ile dört bin beş yüz arası. Çünkü bunların ikisinin aynı zamanda denk gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Gram altın içinde hani yıl içinde herhangi bir zirveyi dört bin iki yüz dört bin beş yüz arası bekleyebiliriz.
O zaman